Oha arkadaşlar ne gelmiş buraya? Ultra kutu mu? Oy, açalım abi. Bakalım kaç milyar dolar yazıyor. Bunlardan yüksek rakamlar geliyor değil mi? 50'lere kadar çıkıyordu galiba. 24 yazdırdık arkadaşlar ilkinden. Bakalım 24'e bu ne lan? Nani. Nani. Oy, Ares Nani mi? Üzerine Brock ama ne Brock? Super Ranger Shrek siyah Brock'muş arkadaşlar. Güzel güzel emojiler geldi abi. İlk kutumuzdan 24 yazdırdık. Geliyor lan. 50 geliyor lan. Bak şimdi 50 nasıl yazılır izle. İzle, geliyor 50. Bir de 49 yazıyormuş, 23. <laughs> Gene 23'lerde geldi ama. Yani bunlardan bir 50 yazacağımı düşünüyorum. Gelsin bakalım. Oy Mortis. Rockbelly Mortis'ten gene Brock geldi. Bu ne ya abi? Arada bir kostüm ve üstüne de Brock veriyor bunlar. <laughs> Bir tane kostüm bir de Brock. Güzel. Hadi bakalım. İkinciyi de aynı şekilde çıkarttık arkadaşlar. Bu arada sizler kaç yazdırdınız bakalım. Benim rekorumu geçebilecek misiniz? Hadi bakalım. Merak ediyorum. Yorumlara yazın bakalım. Bak bunda yüksek rakam gelebilir arkadaşlar. Bak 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 şimdi. Hadi 22 abi. Yüksek rakam diyorduk ya. Yüksek rakamlara bayağı da bir elmas verdi ve Colt'un Maymun Colt çıktı. Like atmayanlar <laughs> Maymun Colt çıkabilir arkadaşlar. Like atanlara güzel şeyler <laughs> çıksın bak. Bu arada hep puanlarınızı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eski zamanlarda bunlardan en fazla 44 falan görmüştüm arkadaşlar. 44-45'i görmüştük derken 32. 32'ye <laughs> kadar çıktık bak. Bak 32'ye kadar çıktık, bir rakam aşağısına indik ona göre. Hadi bakalım. 32'ye bize ne verecek? Kaçta parlayacak? 18, 17, aha 17'de parladı. Gelsin bakalım. Oha! Mecha Mortis misin be? Arkadaşlar bunu çok isteyenler vardır da. Bu ne lan, Poco geldi. Oha, ben bunu seviyorum abi. Mecha Portis sizin olsun. Ben Serenatçı Poco Tortis'i istiyorum abi. Evet, iki tane güzel kostüm aldık arkadaşlar. 32 yazdırdık. Mükemmel bir şekilde devam ediyoruz. Üf üf, neler neler. Şunlara bak, şunlara bak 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 bak. Hemen 32'den sonra rekorumuzu değiştirmemiz lazım abi. Hadi 35, 36. Aa, 21'e düştü. Olsun, 21 de olur abi. <laughs> O da olur. Yani Koala neydi bunun ismi? Koala Lola da olur abi. 32'den sonra yani 20'lere düşmeseydin iyiydi ama olsun. <laughs> Bence bu sefer sağlam bir rakam alacağız ha. 32'yi geçeceğiz. O gelecek. Allah'ım 21. Kardeş ben 32'yi geçecek derken sen 22'yi geçemedin. Nasıl bir kutusu? Bu ne lan? Aslan Bul mu? Oy oy aslanım benim, tipe bak hele. Hele hele. Tamam, bir de arkadaşlar aslanımız da geldiğimize göre şimdi kaplanları falan bulalım abi. Geliyor geliyor. Acaba kaç geliyor? Kaç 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 kaç? 21. Ah be abi. Abi gene mi bize şey vereceksin? Aslan bul vereceksin. Aa, bu sefer de kara melek mi acaba beyaz melek mi? Işık meleği Colt geldi arkadaşlar. Üzerine de Nani'nin falan Rico'nun Mico'nun emojileri derken bayağı da bir elmas almışız ha. Benim bir 45 yazdırmam lazım arkadaşlar. Bir 40'ları görmem lazım hadi.
Abi 40'ları görmem lazım dedim. Bir kere 30'a çıkabildik ya. Olsun abi. Bak bu Mortis'in kostümü çok değişik ya. Gece cadısı Mortis kostümü çok değişik değil mi arkadaşlar? Yani siz bu kostümü beğeniyor musunuz ya? Bir yorumlara yazsanız. Bak öpücük atıyor. Dişlere bak. Dişler. O dişlerle öpücük atıyor, bir de kalp atıyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Nasıl bir kostüm bu ya? <laughs> Ulan bu sefer ver bize be. Hadi 30'ları göster bak. 20'lerde devam ediyoruz. 30'u görmemiz lazım. Abicim beni bir sal 20, beni bir sal. Bu ne? Bu ne lan? Bye bye buz. Bye bye buz. Görüşürüz buz. Bir sal bize buz. Seni istemiyorum ben. Buzun kostümü hiç güzel değil ya bu. Ben hoşuma gitmiyor bu. Yapıştır gelsin aga. Gelsin bakayım. Ne geliyorsun abine? 21 mi? <laughs> Abi ya bunları verme bana. Arkadaşlar bir tane hesap... Oo, beyazlı Byron muydu ne lan? Patron Byron. Patron Byron bak bu kostüm güzel aga. Adamlar tasarlamışlar böyle elleri melleri ayakları mükemmel tasarlamışlar. Hoşuma gidiyor. Profil amacı de 10 numaraymış yani değil mi? Bak şimdi en son 21 yazdırmış, bir de 34'e kadar çıkmıştık değil mi? 33'e kadar mı çıkmıştık? 23 yani bir 10 rakam altında ama olsun. <laughs> Ne geldi? Bir dakika, iki tane geliyor. Bir tane Tanuki Judy Cüceligi. Bu da arkadaşlar bir de ne geldi buradan? Aşçı Mike geldi. Aşçı Mike kostümünü severiz. Tanuki Juju'yu de severiz abi. O da güzel. Aşçı Mike'da güzel abi. <laughs> Evet, onları çıkardıktan sonra 11'leri çıkaracağız. <laughs> Hadi bakayım. Ne geliyor abi? 11 gelmedi ama 21 geldi. 21'e ne veriyorsunuz? Bayağı bir elmas geldi. Bu ne lan? Belin sarmaşık bel miydi? Mercan bel kostümü gelmiş arkadaşlar. Derin denizlerin birliğinden Mercan bel kostümü. Profil emojini beğenmedim ama olsun. Hadi neyse iyisin hadi. Mortis like atıyor. Hadi ya bir 34'e geçmem lazım kardeşim. 33 mü 34 mü kaçtı? 21. 21, 21, 21. Ne veriyorsun abine? 6'da parladı abi. 5'te yok, 1'de parlasaydın. Bu ne lan? Oha. Oğlum bu güzelmiş lan. Sevdim tamam. Yani Squeak'in dandik kostümlerinden değil, en azından güzel bir kostümünden çıktı arkadaşlar. Hoşuma gitti yani bu. Bu sefer verir misin abine? Kenji kılıcıkla kutuyu kesti 21. Abi 21'i ne yapayım? Bu arada arkadaşlar ben elmas sayılarına <laughs> bakmıyorum. 100 elmas falan geldi mi acaba? Bu ne lan, bu şeytan emzi mi? Oy kanka. Bu ilk çıktığında ne sevinmiştim lan benim öbür hesaba. Ah üzüldü. Niye üzülüyorsun oğlum emoji? Bize like atın abi. Abi bu kostüm tasarım olarak 10 numara. Bakalım yapıştıracağız abi. Şöyle yumruk atıyorum arkadaşlar şu an. Aa bak vallahi yumruk attım. Belki 40 yazar. Oy 32 yazdı gene. Oğlum yumruk atınca 32 yazıyormuş arkadaşlar. Güzel. Bir dakika, ben 32 en fazla 32 mi yazdırdım? Yoksa 33 34 yazdırdım mı? Onu öğrenmem lazım. Neyse. Oy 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 oy. Lan Çaki Çuki çöl. Niye geldin lan akrepli çöl? Oğlum bu kostüm çok güzel be. Bu ne lan? <laughs> Yani piyano 8 bit neyse.
En azından çakılı çukulu gölü çıkarttık abi. Akrepli maprepli. Lan bir de hareket çek. Git lan sen buradan. <laughs> 8 bitin kostümünü beğenmedim ama çakılı çukulu güzelmiş abi. Bir tane daha yumruk atayım mı? Bu sefer kafa atıyorum. Hadi. Hadi lan. Oy 35. Kafa atmaya 35 arkadaşlar. Tamam, şu an en yüksek rekorum 35 diye düşünüyorum. Bu ne lan? Lan sen nesin oğlum? Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? <laughs> Ya. Yumurta Rico'nun tipini belki ilk defa görüyor olabilirim arkadaşlar. Tipe bakın. Üzerine de Dynamite. Oha, bir tane daha mı geliyor lan? Üzerine de ya 8 bit sen gelmesen olmazdı ya. Lan başka bir şey gelseydi güzel olurdu. Bak iki tane kostüme sevindim ama 8 bite sevinmedim arkadaşlar da bu ne? Bunlar ne abi? Bunlar ne? Şuraya bak. Oha abi 35 misin be? Hesap sen nesin lan? Oo, direkt Dynamite'ın kostümünü aldı. Şu Rico nerede? Rico, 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 Rico. Tipe bak Allah'ım ya Rabbim ya. Hele hele hele. Sen onu neyle tutuyorsun? Hani neyle? O havada mı duruyor? Kolun neredesin? Evet, 35 rekorumuzu kırdık abi. Belki 44 yazacak. 21. <laughs> Ulan bir kere 34'ü yakaladık ya tek. O bir dakika lan 35. 34 değil lan 35. Bir dakika bu ne tara? Tarih bir dakika 34 müydü 35 miydi lan? Oğlum ben ne çok unutkanım lan. 2 saniye önce açtım ya. Saniyesinde unutuyorum ha. <laughs> Neyse 35 35 diyorum ben ona. 36'yı görürsek 36 diyeceğiz arkadaşlar. Şu anda 22 falan yazdı galiba. Şöyle açalım. Aha gene bir Rico'nun değişik tiplerinden geldi. Tavuk Rico, delikli Rico, kafalı Rico, değişik Rico. Öyle Rico böyle Rico. Orama goma burama go. Geliyor geliyor. 35'in üstü geliyor. Hadi lan. Ver lan. Ah be abi. Bir 35'in üstünü versen. Ah lan. Neyse abi, hayalet avcıları. Squeak avcısı. Oğlum niye Squeak avlıyorsun? Squeak hayalet miydi? Hayaletti galiba. Ne bileyim ya da yumuşak bir şey işte. Squeak giremez tabelasına hoş geldiniz. Bak bu bana 50 yazdırır. <laughs> 50 geliyor. Hadi 50. Hadi 50. Al 20. Daha 30'u göremeden 50 50. Gerçi 30'u 2-3 kere gördük değil mi arkadaşlar? Aha. Dynamite. Tanuku Tanju Mancu Dynamite. Eyvallah kanko. Görüşürüz kanko. Bay bay kanko. Bak buna kesin Mortis'in kostümü geliyor arkadaşlar. Ana ekranda Mortis'i gördüm. Yani bir 30 yazabilir. Ah be. Duygu. Aha. Ne gördüm ben orada? 100 elmas mı gördüm ben orada? <laughs> 100 elmas. Ulan ben buna Mortis gelebilir dedim. 100 elmas geldi. Bir dakika lan. Bak arkadaşlar 100 elması gördünüz değil mi? 103 elmas aldık bundan. Şimdi ana ekranda Mortis vardı. Kankacığım, Mortis'ciğim. Bu senin hakkın bence. Oha oha. Oha. Oha.
Yuh. Oğlum 149 elmas var mı lan? Var. Dur lan. 149 elmasa tabii ki şu. Al lan, bu senin hakkın lan. Bu hesabın hakkıdır abi bu. Bak o kadar Mortis çıkmış. Ben Mortis kostüm gelecek falan dedim ama kostüm geldi lan Mortis. Al lan sana bir kostüm daha. Oha lan 10.000 altının var mı lan? Ver lan 10.000 altına da bunu. Ver lan onu da. Ver lan sen Mortisçi ol. Var mı lan altın paran da? Ver lan. <laughs> O kadar da değildi herhalde. Abi bütün Mortis kostümleri var. Tamam bu hesap Mortis. Bu hesabın adı Mortis. Dur lan bari ekranda şöyle yeşil olsun. Oh 900 kupada mükemmel. Lan oğlum bu ne? 900 kupada mükemmel Mortis'li bir de bildirimleri gelmiş. Bir de Mortis'e kostüm verseydin güzel olurdu. <laughs> Evet Mortis olayına geçtikten sonra 30'lara devam edelim abi. Geldi 21. Yani 21'e de... Aa, ben gene mi 100 elmas gördüm orada? Lan El Dragon Drago Dragosto Moroskosto El Primosto. 100 elması gördü Rosko. Oo, 100 elmas. Oğlum arda arda 100 elmas alıyoruz lan. Buna bir şey almayacağım arkadaşlar. 121 elması dursun. Dursun şimdilik. Bildiğin elmas yağmuru ya. Hadi bakalım bir tane daha arda arda çıkartacağız mı? 21 yazdı. Şu an gözlerim elmasta ama 3-3 veriyor. 2-2 veriyor derken gene Mortis. Mortis gece cadısı. Onu da aldık arkadaşlar. Rosa emoji falan filan derken bir tane daha Mortis aldık abi. Bak bunda Crow var ana ekranda. Hem de 10 numara kostüm var Crow'un yani. Bende olmayan kostüm bakalım. <laughs> Crow 100 elmas çıkarsa sana kostüm geliyor kanka. Bak 100 elmas çıkarsa kostüm derken Kral Rico. Ulan bu Kral Rico değil, Altın Rico olsun. Hadi bence Kral Rico'dan Altın Rico olsun. Altın Rico ama 100 elmas alamadık be. Geliyor mu? 40 görmek istiyorum artık. 40 hadi. Abi 20'leri bırak beni bir sal. 20'ler beni bir sal. Bu ne? Hayalet Şövalye Frank mi? Oy güzel kostüm lan. Bu benim hesabımda yoktu galiba, bilmiyorum ama. Abi güzel kostüm ama sevinemedim. Çünkü bana çıkmadı. Ana hesabıma çıkması lazım. Bak gene 900'lerde bir hesap arkadaşlar. Gene sağlam şeyler gelebilme ihtimali var. Hadi. <laughs> Abi 21 ne bu ne? Sen nesin abi? El Dragon Rosado ve El Primo, El Dragono, Mortiso, Sergieso öyle bir şeyler. Bak şimdi bunda kesin mecha kostüm çıkartacağım. Bir dakika lan, Kenji silindi geldi. Kenji'ye kostüm mü geliyor acaba? Kenji'ye kostüm mü geliyor? Kenji bir silindi, böyle bir geri geldi, bir şeyler oldu. Kenji bir bug'a girdi. Rico, Altın Rico, Muhafız Rico olsun hadi bu da. <laughs> Muhafız Rico, like atmayanlara muz emojisinden gönderiyoruz spreyinden arkadaşlar, bilginiz olsun. Abi bu ne ya? Oyuna girdim bana yaşını gir diyor. Lütfen yaşını gir. Kardeş ben 35 oldum. Bu niye buna sordu?
Yaşım merak ediyordun kanka. Al sana yaşım. Arkadaşlar yaş soruma geldiyse yani yaşınızı yazın. Haydi bakalım. Biz biraz büyüdük. <laughs> Biz bu ne lan? <laughs> Oha gelişe bak. Chin Search. Biz biraz büyüdük arkadaşlar bu oyun için ama olsun. Devam ediyoruz abi. Şöyle cininizi de aldığımıza göre 3 harflerle devam. Abi tekrar yaş soruyor. Oğlum bütün hesaplarıma yaş mı soracaksın kanka? Yani 50 milyon tane hesabı var. Hepsine yaş sorarsan ayva yeriz. Neyse sorsun abi. Sorsun ki yaşlarımızı ekleyelim derken bir dakika bana hiçbir şey gelmedi. Bu ne lan? O Rico lan, Rico ne? Bir dakika, Poco pardon Poco'cum. Yani sana Rico dediğim için özür dilerim. Evso Poco'm. Kusura bakma. Ama sen biraz Poco'sun. Valla bu hesaba da sordu arkadaşlar. Yaşı oraları geçtim hızlı bir şekilde 32. 32. Oha bayağı da elmas verdi. Bir de yüzlük elmas versene lan. Gelsin bakalım. Bu neymiş abi? Oy fil dişi Nita. Üzerine de Mecha Mortis ver lan hadi. Ah lan Mortis verdi ama Mecha'sını vermedi. Neyse Mortis aldık. Roçka Belli Mortis'e. Tamamdır abi. Hemen şunları bir alalım. Nita'yı aldık. 32 yazdırdık. En fazla 35 yazdırdık diye hayal ediyorum. Düşünüyorum şu anda bir şeyler bir şeyler. Şimdi devam edelim abi. Abi yaş sorgulama gelmiş abi. Yaşınızı yazın diyor bana devamlı. Oy, ooo, 100 elması gördüm orada ben. Ve Jackie'nin dalgacı kostümü çizgisi. 100 elması gördüm ama Jackie'nin kostümü dandik değil mi arkadaşlar ya? Dandik bir Jackie kostümü geldi. 100 elmas aldık. Dandik Jesse kostümü ben hiç beğenmedim. Hiç hoşuma gitmedi. Jackie, gel, neredesin lan? Gel lan buraya lan. Bu ne oğlum? Bu ne? 100 elmasın var oğlum senin. 149 elmasın var mı? 120 elmasın var. 149 elmasın yok ama senin. 120 elmasa 79, 199. Lan neyse. Gene dandik kostümle idare edeceksin. Hadi. Hadi öyle kal. Sen böyle kal kardeşim. Dalgacıyla kal sen orada. Abi beni bir sal. Beni bir sal oyun. Bıktım bıktım. Her dakika yaşımı sorma kanka. O zaman bana 50 ver. 21 veriyorsun ama olmaz ki. Kaç tane 100 elmas çıkarttık lan? Aha dede geldi dede. Beyaz dede. <laughs> Bayron dede. Tamam dedemizi de aldığımıza göre devam ediyoruz dedemizle. Son olarak arkadaşlar 400 kupayı hesapla açacağım. Çok hesap var. Yani bu videoya 10.000 like gelirse aynı gün bir tane daha çekeceğim. <laughs> İmkansız 10.000 like gelmesi ama hadi neyse. 25 ilk defa bir değişik bir rakam verdi arkadaşlar. Bakalım 25'e ne verecek? 25'e ne veriyorsun abi? Bir şey ver artık. Bu ne lan?
Of. Skadi Jesse. Oy oy üzerine veriyor. Oo, korsan korsan lanet bibi. Oğlum yani 25 yazdı ama güzel şeyler çıkarttı ha. Ulan son bir tane daha açayım lan, hadi lan. Hadi lan sizin için son bir tane daha. Bu kaç? 409 kupa. Yani arkadaşlar 409 kupa şurada bir tane benim yan hesabım var. Yani 15.000 kupalık bir hesabım. Hadi buna da bir 30 40 50 yazsın. Vallahi arkadaşlar yazar mı yazar. Hadi lan yazarsın. 24 gene değişik bir rakam. 22 23 24 değil. Yani 21 22 yazmadı ama değişik değişik şeyler. Aha Piper'ın. Oo, Karnaval Piper. Üzerine Karnaval Poco mu? <laughs> Desperado Poco. Güzel güzel. Bayağı iyi şeyler geldi ha. Karnaval Piper çok fazla böyle çıkan bir kostüm değil bence. Yani bilmiyorum, çok nadir gördüm gibi bir şey onu, değil mi? Karnaval Piper çıkartan var mı aranızda? Karnaval'ın Piper'ın karnavalından. Piper neredesin bakayım sen? Karnaval nerede? Bir dakika oğlum, ben karnavalı çıkartmadım mı? Karnaval Piper nerede? Nasi. Burada niye parayla gözüküyor? Bir dakika, karnaval nasıl ya? Oğlum Karnaval Jesse miydi lan o yoksa? Oğlum o kostüm neydi? Allah Allah. Oğlum Piper değil miydi lan o? Şu an ben şaşırdım. Mandy falan mı acaba? Ben oğlum Mandy mi lan o?
Gotta get a hot start.
Ha.
Special candy.
Abi Karnaval Mandy'ymiş ya. Ulan diyorum Piper çıkması <laughs> lazım. Lan seni bulamadım lan Karnaval Mandy. Ben Piper'a benzettim onu. Aa, aga be. Neyse. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha çok fazla hesap var ama yani çok fazla like atarsanız büyük ihtimal yarın bir tane daha atabilirim arkadaşlar. Açılmasını ne lan bu? Ne açılıyor? Kart paketi, mart paketi açılma. Oha, yarın etkinlik mi geliyor? Oyunu o kadar şey yapmışım ki, boşlamışım ki ne geldiğini bilmiyorum oyuna. Ücretsiz 15 altın. Evet arkadaşlar, bu videoya 15.000 like gelirse devam ediyor. <laughs> Hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yani arkadaşlar videoyu bitirdim. Bir tane kutu açayım dedim. 37 yazdı. Abi videodayken çıkmaz, gel burada 37 yaz ya. Böyle bir şey yok ya. Ne geliyorsun abi? Evet, Megalodon korsan laneti. Bir oy Neler neler. Mecha Edgar'lar. Oha! Oha oğlum bu ne? Gale male. Oy! <laughs> Oha! Oğlum ay lanet Penny. Arkadaşlar 37 yazdı ya. Lan daha videoyu daha şimdi bitirdim ya. Videoyu bitirdim arkadaşlar. Sadece bir kapak fotoğrafı için fotoğraf çekmeye girerken bir tane kutuyu açayım, fotoğrafını çekeyim dedim. Karşıma çıkan şeye bakar mısınız? Oha oğlum. 4 tane kostüm birden çıkarttım. Vay be. Oha lan.